Liglerimizde forma giymiş ilk ve tek Dünya Kupası gol kralı İstanbulspor'da oynadı. Zenit, Dinamo Kiev ve Logrones takımlarında forma giyen Oleg Salenko bütün dünyaya adını 1994 Dünya Kupası'nda duyurdu. Brezilya, İsveç ve Kamerun'un yer aldığı B grubunu 3. sırada tamamlayarak turnuvaya veda eden Rusya'da grup aşamalarının yıldızı 3 maçta tam 6 gol atan Oleg Salenko oldu. Kamerun'a karşı kaydettiği 5 golle bir anda altın ayakkabı yarışının en iddialı ismi haline gelen Oleg Salenko, Dünya Kupası tarihinde eleme aşamalarında oynamadan gol krallığına uzanan ilk ve tek isim olarak tarihe geçti. Daha da ilginci Salenko'nun turnuvada attığı gollerin onu Rusya forması altında kaydettiği ilk ve son goller olmasıydı. Turnuvadan sonra büyük bir sükse yapan oyuncu Valencia ve Rangers gibi takımlarda top koşturdu. 1995-96 sezonunun devre arasında Cem Uzan'ın yıldız transferi olarak İstanbulspor'a imza atan Rus golcü 15 maçta attığı 11 golle Türkiye kariyerine fırtına gibi bir başlangıç yaparken takımının ligde kalmasında da büyük rol oynadı. Fakat kronikleşen diz sakatlığı sebebiyle Salenko için bundan sonrası kabus gibi geçti. Geçirdiği diz ameliyatından sonra takip eden iki sezonda yalnızca 4 maça çıkabilen Salenko, Türkiye'den ayrıldıktan sonra İspanya ve Polonya takımlarında forma giydi. 2001 yılında futbolu bırakan golcü isim son olarak borçları sebebiyle altın ayakkabısını Arap şeyhlerine satmak zorunda kalmasıyla gündeme geldi. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.